Herkese merhabalar, ben Uğursamaz. Scum'a tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki oynadığım Türk serverı yalan oldu. Ona tekrar tekrar bağlanmayı denedim. Ama bağlanamadım. Kapandı herhalde server. Şimdi bir tane başka bir server'a girdim. Yabancı bir server ama pingi çok düşüktü. O yüzden bunu tercih ettim. Kaç kişi vardı? 54 kişi falan olması lazım. Online. 54 müydü? 24 müydü? Her neyse, yani bayağı bir online oyuncu vardı içinde. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi şuraya attı haritada bizi. Aşina olduğum bir yer. Bir mızrak yapıp şehre dalacağım. Evet, mızrağımı yaptım. Şehre doğru giriyorum şu an. <clears throat> Server'ın adında şey yazıyordu. Vanilla Scum yazıyordu. Vanilla demek Scum'un orijinal ayarlarıyla oynanmamış demek oluyor. Yani official server ayarları var sanırım. Loot da bulması zor olacak. Yani bize şurada bir şey var. Mavi bir şey gördüm. Bize zorsa herkese zordur. O yüzden yani insan varsa içeride eğlenebiliyor olmamız lazım. O gördüğüm şey neydi acaba? Bir blueprint'e benziyordu. Şu garajın kapısı açık. Sadece mızrağım var. Çakmak buldum. Şu kartı atıyorum. Çakmağı alacağım. Buralardan biri geçmiş sanırım. Yani şu maviliği, orada bir mavilik var. Nedir? Ne değildir anlayamadım. Bu evin kapısı da açık. Loot ayarları değişik sanırım. Şu gömleği giyeceğim. Çakmağımızı alalım. Çünkü orijinal Scum'ın ayarlarında hiçbir şey çıkmıyor olması lazım. Para falan her şeyi bulabiliyorum. Loot ayarları iyi. Bir ceket bulduk. Bir ses duydum. O benim giyinme sesim miydi? İnşallah odur. Bir de havada kararıyor. Etrafı da göremiyorum. Neyse şuraya da dalalım.
Peynir dilimi buldum. Güzel. Yiyecek bir şeyimiz oldu. Bir çakmak daha var. Aa, beyzbol sopası buldum. Şu mızrağı atıyorum direkt. Bir de çivi bulabilirsek. Yakın dövüş silahını çözmüş olacağız. İplik buldum, alıyorum. İnşallah şuraya birileri pusmamıştır. Hava kararınca insanlar çıkmıştır diye tahmin ediyorum. Yeni spawn olduk. Biz bari karanlıkta biraz oynayalım. Güçlenmiş oluruz hem. Şehrin bütün garaj kapıları açık bu arada. Birileri var buralarda ama nerede bilmiyorum. Şehri komple aramam lazım. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Şurada bir pantolon buldum. Onu giyelim. Hippie pantolonu. Şu mutfaktan bir bıçak çıksaydı iyiydi ya. Tişört buldum. Gerek yok ona. Şu garaja bakayım bir. Karcek var yerde, gayet güzel. Civata var. Çivi olaydı iyiydi. Millet konuşuyor, görüyorsunuz. Sinek Eater yazıyor bir şeyler. Bütün spawnların kuzeyde olması ne alaka gibisinden bir şey yazmış. Şurada çanta var. Çanta bulduk. Gayet güzel oldu bu. Loot ayarlarını sevdim. Bir şeyler bulabiliyor olmak güzel. Vanilla Scum yazıyor ama loot ayarları açılmış sanırım. Hava iyice karardı. Bu video biraz karanlık olacak. Elimden geldiğince editlerken aydınlatmaya çalışırım. Şurayı da bakalım. Tornavida bulabilecek miyiz? Şunu alayım. Keskiye gerek yok. Zar zor görüyorum arayacağım yerleri. Fuse buldum. Bu el bombası craftlarken kullanılıyor sanırım. Şunu alıyorum şimdilik şarjlıya. Ya yer lazım olursa atarız. O çünkü para eden bir item. Ve nadir bir item. O yüzden alıyorum şimdilik. Şurada bir şey var. Lazım değil onlar.
Etraf sakin gözüküyor. Şurada bir zombi var. İlk kilimizi alalım bakalım. Güzel. Karanlık biraz sıkıntı olacak başımıza. Hadi bir bıçak ver ya. Etrafta yine iplik buldum. İpliği alalım. İplik lazım olacak. Portakal suyu buldum. Onu da içelim. Başka da bir şey yok bu evde. Şurada bir zombi var sanırım. Zombi mi? Evet. Onu da öldürelim. Gel. Neredesin lan? Kayboldun, göremiyorum. Geleceksin mi? Güzel, bu da öldü. Şu eve de dalalım. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Şurada aranacak bir şey var. Neredeyim abi? Heh. Etrafta bere var bir tane. Şu bereyi giyelim. Hiçbir şey yok kafamızda şu an. Bu aranmıyor. Üst kata bakacağım. Bu da aranmıyor. Etrafta bir şey yok. Bir kafa lambası falan bulabileydim iyiydi ya. Onlar da genelde garajlarda spawn oluyor ama. Şurada koltuk var. Burada bir şey var. Terlik var. Başka da bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Bu garajın da kapısı açık. İçeride kimse var mı onu da göremiyorum. <laughs> Night Vision'ı olan avlar bizi vallahi şu an. Veya NPC'ler çıksa onlar gece görüşüne sahiptir. Yapay zeka oldukları için. Tornavida bulamadım. Şurada etrafta yine işe yarar bir şey yok. Şu taraftan gideceğim. Bu tarafta garajlar var dediğim gibi. Garajlara bakacağım.
Maşallah bütün garajların kapısı açık. Ha, buraya bakmıştık zaten. Banka kartımız var yerde. Şöyle devam edelim. Abi hiçbir şey göremiyorum ya. Ay da yok. Daha ay çıkmadı piyasaya. Şurası atölye mi? Atölye güzel. Etrafta bir şey yok. Arayamıyorum hiçbirini, göremiyorum daha doğrusu. Ha, şu aranıyordu. Nerede o? Yerde yine bir şey yok. Hadi ama bir şeyler ver ya. Burada da etrafta bir şey yok. Hiçbir şey bulamadık bu garajdan. Çıkalım buradan. Hava iyice karardı. Bu tarafa doğru devam edeceğim. Benim ev yaptığım yer az ilerideydi. Single player'da. Ki evim buradaydı. Şurada bir garaj var. Kapısı kapalı hayret. Bakalım bir hemen. Etrafta bir şey yok. Alkol buldum. Radyo buldum. Başka da aranacak bir şey yok. Vallahi bir zombinin kucağına atlayacağım, böyle deli gibi koşuyorum ama garajları da kaçırıyor olabilirim. Çünkü burada var 3 4 5 tane garaj var. Ama göremiyorum şu an. Şurada bir zombi mi var? Yok. Bir hırıltı duyuyorum ama. Neyse bu tarafa da gidelim. Şu garaj mı? Yok, ev burası. Sanırım şurada bir garaj olacak. Evet.
Evet, cep telefonu buldum. Bataryamız da var. Şurada dursun. Niye kullanamıyorum? Ha, daha açmadım çünkü. Bakalım görev veriyor mu? Veriyor. Sadece visit diyor. Tamam. Gideriz bir ara. Yaşarsak o kadar çok. Telefonu kapatayım da şarjı bitmesin. Şurada dursun o da. Evet, bir tornavida buldum sonunda. Bir de bobby pin lazım olacak bize. Polis merkezinin karşısında bakkal var bir tane. Oradan buluruz bobby pin'i. Ama kafa lambası lazım bana her şeyden öne acil. Veya Night Vision. Night Vision polis merkezinden bulabiliriz. Bakalım, deneyelim şansımızı. Şurada da garajlar olacak. Buraya da bakayım. Şurada bir tane olması lazım, evet. Yerde bir şey, ocak var. Yine bir şey bulamadım. Birisi arabayı 3 tekerken itmek mümkün mü diye sormuş. Hemen cevap yazayım ona. Yes, possible. Nasıl değil ya? Birisi cevap verdi. Değilmiş. <laughs> Az daha yanlış bilgilendiriyordum adamı. Şu şeyi kapatacağım. Ekranda gözükmesin görevimiz. 3 tekerken itiliyor diye hatırlıyorum ben ya. Yanlış hatırlıyorum herhalde. Veya yes diyen adam trolledi onu. Etrafta bir şey, benzin bidonu var. Ocak buluyorum sürekli ya. Nedir bu ocak? Tornavida bulabilirsem birkaç tane daha güzel olacak. Burada da bir şey yok. Ay çıkıyor mu? Aha, biri sıkıyor. Neredesin? Göremiyorum seni. Sopayı eline al. Kim sıktı oğlum? Aha burada. Amına kodumun NPC'si.
Lan dayak yiyorum ya. Öleceğim. Öldüm. <laughs> Vay anasını, NPC'den dayak yiye yiye öldük. Respawn diyelim, bakalım nereye atacak bu sefer. Ama karanlık ya. Şuraya attı. Z3'e. Buradan araç bulma ihtimalimiz var rüzgar güllerinin oradan ama bu karanlıkta çok zor olacak. Evet, şu şehre geldim. Yine etrafı zor görüyorum ama bakalım burada hayatta kalabilecek miyiz? Resmen karanlık yüzünden öldüm o NPC'ye. Burada da birileri var sanırım. Gömlek buldum, hemen onu giyelim. Şu kumaş parçasını da alayım. Kibrit var. İnşallah yine bir NPC çıkmaz hemen. Daha hiçbir şeyimiz yokken gafil avlandık. Burada biri geçmiş sanırım. Yerde bir şey yok. Yine bir arayayım konteynerları, belki bir şey bırakmıştır bana. Yok, bomboş. Şurada genelde bir ATV spawn oluyor da bu karanlıkta görmem çok zor. Neyse, binalara dalmaya başlayalım. Hafiften bir kanamamız var. Şu eve bir dalayım bakalım. Bıçak bulabilirsem güzel olacak ya. Beyzbol sopası yüzünden de öldüm biraz. Sevmiyorum beyzbol sopasını. Yani daha çok hasar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Buradan bir şey çıkmadı da herhalde burayı lootlamışlar. Aşağıda bir şey yok. Şuraya dalalım.
Bedroll buldum. Bir tane mutfak bıçağı bulduk. 3'e ekleyelim onu. Bir tane daha mutfak bıçağı var. Yerde bir tane şort buldum. Gayet güzel. Şu bıçağı şortu alalım. Bir de eldiven var. Hadi eldiveni de giyeyim. Üst kata da bakalım. Bir gömlek var. Başka da bir şey yok. Zombi denk gelirse zombiler de sıkıntı ya. Bıçak ve mızrağım var. Yani çok zor öldürebileceğim onları da. Nereye girdim hiçbir fikrim yok. Bakkala benziyor. Şurada kasa var, aranmıyor ama. Şuraya... Aa, kilitli burası. Nasıl kilitli lan? Burada biri mi yaşıyor? Lockpick'im olsa denerdim açmayı. Nasıl kilitlemiş acaba burayı? Kapıyı kilitleyebiliyor musun öyle? Ha, kilit ekleyebiliyorsun. Biri sahiplenmiş orayı. Orada yaşıyor herhalde. Neyse. İnşallah oyunda değildir. Çıkıp beni öldürmesin. Şuraya bakalım. Burası ne? Heh, şu evlerden, lüks evlerden. O Bushman buldum. Çok güzel oldu bu. Hemen Quick Access'e ekliyorum onu. Mızrağı bırakabilirim hatta. Hatta bırakacağım. Tencere var. Tencereyi alamayacağım. Üst kata bakalım. Yerde bir şey yok. Yatak var şurada. Bir şey çıkmadı ama. Bir üst kata da bakalım. Başka da bir şey çıkmadı buradan. Herhalde buraları lootlamışlar hep ya. Ama Bushman'i niye bıraksın? Lootlamış insan. Evet, şu ışığa doğru gideyim. Biraz etrafımızı görelim en azından. Buraya girmiş miydim? Girmemişiz.
Çorap buldum. Daha iyi bir bushman buldum. Onu alalım. Daha güzel bir pantolon buldum ve motosiklet ceketi buldum. Şu çorabı bırakıyorum. Şu bushman'imizi alalım cebinden. Şort kaç kilo taşıyordu? 2 kilo. Bu pantolon 2,5 kilo taşıyor. Şu şortu bırakacağım. Şu bushman'i de alayım, yedek dursun. Bir çanta verirsen güzel olacak. Bu ne? Noel ağacı süslemesi. Atlet buldum. Atleti de giyelim. Bakalım şehrin derinliklerine doğru gidelim bakalım. Şuradan gideceğiz. Daha zombi denk gelmedi ama bushman'im var artık, o kadar da dert etmiyorum. Şuraya bir girelim. Ha, buraya girmişiz. Evet, bir zombi var. Güzel. Şöyle devam edelim. Burada bir atölye olması lazım. Bir kere cross motor bulmuştum tam şurada. Ama bırakmazlar tabi multiplayer'da. Lan iki zombi var orada. İkisi de geliyor. Lag var şu an. Yani normalde yemeyeceğim darbeleri yedim lag yüzünden. Ama şu an iyi gibi. Health'imizi 57'ye düşürdüler. Hoş olmadı. Nereye girdim bilmiyorum. Şurayı bir arayayım. Hem market gibi bir yer burası. Şurada bir tezgah olması lazım. Yok, koltuğa oturdum. Vodka var yerde. Üst kata çıkılıyor şuradan. Otel gibi bir yere geldik sanırım. Burada aranacak bir şey yok. Yerde bir şey var mı? Tornavida var. Güzel.
Üst kata çıkılıyor buradan. Şu oday var burada. Oday ne? <laughs> Oda var. Bir çanta ver be. Banyo. Yerde yine bir şey yok. Şuradan bandaj çıkar mı? Çıkmadı. Sabun çıktı. Şunu alalım. Daha büyük kanamamız olursa diye. Mutfağa geldim. Yerde bir şey yok. Para buldum. Alayım parayı. Şurada dursun. Başka da bir şey yok. Üst kata çıkalım. Mum buldum. Işık kaynağı da elimde mum taşıyamam. Başka da bir şey yok. Buradan atlarsak acır. Şuradan atlarsam acımaz ama. Tamam. Buradan geldik zaten. Burada bir tane basketbol sahası gibi bir yer olması lazım. Orada askeri loot oluyor. Orayı bulabilirsem güzel olacak. Şu eve dalayım. Sabun var, büyüteç var. Gömlek. Evet, biri var. NPC'yi öldürdü ya da başka birini öldürdü. Kim nerede öldü? Vallahi cesetten silah da bulabilirdim. Nerede öldüğünü bulabilirsem. Yalnız değiliz bu şehirde. Ama ses mes duyamıyorum. Asiktir. Gel lan buraya. Nereye gitti o? Öldük. Ulan şerefsiz. Gece vakti ne işin var senin buralarda? Üstümü arıyor şu an. Tornavidayı bir tek sevinmiştir galiba.
Silence silahı vardı. Bu arada koşarken headshot atmak zor. İyi vurdu. Helal olsun. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. Bu server'ı sevdim. Aksiyon var bu server'da. Karanlık bölüm için özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Single player olsa hani gündüzü çevirebilirdim. Ama multiplayer'da geceleri de oynamak zorundasın. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.